Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nikah bahsine devam ediyoruz. Ve la yen'akidu, munakit olmaz, meydana gelmez. Nikahul müslimine, Müslümanların nikahı, illa bihuduru raculeyni. İki adam olacak, iki erkek olacak. Ev raculun ve imraateyni, yahut da bir erkek, iki kadın olacak. Demek ki nikah akdinin meydana gelmesi için ne gerekiyor? Ya bir, iki erkek yahut da bir erkek, iki kadın. Dolayısıyla ne demiştik? Belediye efendim düğünlerde mesela belediyelerde nikah kıyarken bazı mütedeyyin aileler efendim işte nikah kıyacak olan memurla beraber nikah kıyarken sadece kadınlar gidiyor. O arada neyin de bulunması gerekir? En azından bir tane erkeğin de olması gerekir. Zira 10 tane kadın olsa onlar kafi gelmez demiştik, değil mi? Ve la büdde, ayrılık yoktur. Fişşuhudi, şehadette, min sıfatil hürriyeti vel islami. Efendim, o şahit olacak olan kimselerin ne olması gerekir? Bir, hür olması gerekir. Daha Müslüman olması gerekir. Peki hür olacak, Müslüman olacak. Çünkü köle olan kişinin bu anlamdaki şehadeti kabul edilmez. Aleykümselam hocam. Ve la tuştaradul adaletu, adalet şart koşulmaz. Şimdi ne demek adalet şart koşulmaz? Yani bir kimsenin adil olması illa gerekir mi? Fasık bir kimse şahit olabilir mi? Fasık ne demek? Fasık demek efendim günahında ısrar edip günahını izhar eden kişiye fasık denir. Tamam? Mesela bir adam içki içse gizli gizli içiyor. Bu adama fasık denmez, günahkar denir. Ama velakin bu fıskını alenen ortaya çıkıp dışarıda yapıyorsa buna fasık denir. Mesela doğuda meşhurdur, başlık parası alırlar. Halil Gönenç Hoca vardı. Halil Gönenç Hoca öyle demişti. Doğudaki kıyılan kimselerin çoğunun nikahı pek olmaz Şafi'ye göre. Niye olmaz? Çünkü Şafilerde ne vardır? Efendim, şahidin fasık olması caiz değildir. Fasık. Ama ve lakin doğuda da meşhurdur. Kadını nikahlarken babası başlık parası alır. Başlık parası aldığı vakitte o kimsenin nikahı kıyması efendim bu şekilde velayeti yeterli değildir. Anlaşıldı mı? O yüzden sebep Hanefilerde ise bir illa efendim adalet şartı şahitlikte aranmaz.
Ancak şöyle bir konu vardır. Hanefilerle Şafiler arasında şu konuda ittifak var. Şahitlerin hepsinde rüşt sahibi olacak. Ne demek rüşt sahibi? Hanefilere göre rüşt demek malında yetkili, yani malında selahiyetli olan kimse, malını nerede kullanacağını bilen kimseye rüşte ermiş denir. Anlaşıldı? Ama velakin Şafilerde ise hem malda hem de dinde selahiyetli olması gerekir. Ne demek bu? Dini konularda günahkar olan, efendim günahını izhar eden fasık bir kimse rüşt sahibi değildir Şafilere göre. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla rüşt sahibi olmadığı için Şafiler de nikah kıyarken o kimsenin eğer kendisinde bu şekilde adalet, rüşt olduğunu, efendim reşit olduğunu izhar edemediyse o kimsenin efendim nikah kıyması da, nikahta şahitli olması da caiz değildir. Fakat şöyle bir ayrıma gidiyorlar Şafiler. Mesela biliyorsunuz ki Şafiler de nikah kıyılırken nikahı kim kıyar? Kızın velisi kıyar. Yani babası kıyacak. Kadının bizatihi kendisinin nikah kıyma akdi onlarda mümkün değildir. Hanefilerde mümkündür. Yani bir kadın kendisini ne yapabilir? Birisiyle evlendirebilir. Ama Şafilerde öyle değil. Şafilerde illa ne gerekir? Velisinin onayı, velisinin izni, velisinin evlendirmesi gerekir. Velisi akdi kıyan olması gerekir. 1. 2. Aynı zamanda nikahta tezviç ve tenkih lafızlarını söylemesi gerekir. 3. Şahitlerin de adil olması gerekir. Anlaştık? Fakat şahitlerin adil olması gerekirden maksat, efendim babasının adaletiyle şahitlerin adaleti arasında şöyle bir fark gözetiyorlar. Nikah kıyılma esnasında cemi hatalarımızdan estağfurullah diyorlar. Tamam mı? Dolayısıyla ettâibu minezzemmi kemen lâ zembeleh. Günahlarından samimi olarak tövbe eden kimse günah işlememiş gibidir. Bu yüzden sebep günahlarından samimi olarak tövbe eden kimse. O kimselerin o şekilde estağfurullah çekmeleri onların günahlarının affedildiğine ve fasık olmaktan kurtulduğuna delalet eder diyor. Kim? Şafiler. Kim hakkında diyor bunu? Nikahta şahit olacak kişiler hakkında söylüyor. Tamam. Ancak veli hakkında bunu yeterli görmüyorlar. Yani veli fasık bir kimse ise o nikah başlamadan önce efendim işte estağfurullah çekilmesi onu fasıklıktan kurtarmaz. Ya ne gerekir diyorlar? Bir senede o tövbesinde devam edecek. Anlayacağız bakalım o öyle gerçekten bir efendim yani tövbesinde sadık oldu mu olmadı mı? Böyle bir fark var. Anlaşıldı mı? Evet.
Ve la tuştaradul adaletu. Adalet şart değildir. Derken orada ne koymuş? F rumuzu koymuş. F rumuzundan maksat nedir?
İhtilaf var.
Şafi'nin bu konuda ihtilafı vardır. Tamam mıyız? Ve yen'akidu. Peki akit munakit olur. Neyle munakit olur? Bi şehadetil umyani. Körlerin şehadetiyle akit munakit olur. Ne demek körlerin şehadeti? Şimdi biliyorsunuz şahitlikten maksat neydi? Efendim bizatihi olaya şahit olmaktır. Ve bu konuda şahitlerin tescillenmesi güzeldir ama şart değildir. Mesela diyelim ki kadının şahidi, erkeğin şahidi diyoruz değil mi? Şahit olayı müşahede eden demektir. Şimdi soru, kör olan bir kimse olayı müşahede etmiyor, erkeği görmüyor, kadını görmüyor ve bunların da nikah akdinde şahit olarak bulunması yeterli midir değil midir? Konu bu. Tamam. Ne diyor burada? Ve yen'akidu, munakit olur. Ne demek? Meydana gelir, hasıl olur. Bi şehadetil umyani, iki tane kör kimsenin şahitlikte bulunmasıyla nikah akdi geçerli olur. Ancak bu konuda bir takım ihtilaflar var. Anlaşıldı mı? Nasıl bir ihtilaflar var? Şöyle, yahu diyorlar, bu kimse neye şehadette bulunacak? Müşahede etmedi ki. O işittiğine şehadette bulunacak. Yani ben falanca kadının tanıyorum, sesinden anladım, falanca erkeği de tanıyorum, onu da anladım. Dolayısıyla bunlar birbirlerine ne yaptılar? Evlendiler. Ben olayı duydum. Buna şehadet edecek. Anlaşıldı mı? O yüzden sebep bazı kimseler tahammül cihetinden diye eda cihetinden ikiye ayırmışlar. Ve bu noktada şuraya gitmişler. Şahitlik dediğimiz şey ikiye ayrılır. Bir, tahammül cihetinden şehadet. İki, eda cihetinden şehadet. Nasıl yani? Şöyle. Mesela bir fasık olan bir kimse, efendim, Hanefilerde de şahit olabilir mi? Adam fasıktır. Nikah akdinde şahit olabilir. Ama velakin Hanefilerde diyor ki evet, tahammül cihetinden şahitlik olabilir. Niye? Çünkü ehildir. Olayı müşahede etmiştir. Müslümandır, hürdür. Aklı yerindedir. Dolayısıyla gördüğü olayda bu bununla evlendi diyebilir. Tamam. Bu kimse olayı müşahede etmeye selahiyeti olduğu için bu kimse nikahta şahit olsa o nikah olur mu? Olur. İşte şahitliği yüklenmek, tahammül bu. Fakat diyor Hanefiler, eğer o kişi fasık olursa, hasbelkader efendim şey olacak olursa, mahkemeye intikal etti olay. Mahkemeye intikal ettiği zaman da bu fasık ne demek? Dini hükümleri pek o kadar takmıyor yani. Dolayısıyla yalan beyan söylemesi muhtemel midir? Muhtemeldir. Diyorlar ki bundan sebep tahammül cihetinden şahitliği kabuldür ama eda cihetinden değil. Yani iş mahkemeye intikal ederse onlara itibar edilmez. İş anlaştık mı? Hı.
O yüzden sebep efendim şahitliği bu noktada ayırıyorlar. İşte kör olan kişideki şahitlik de böyledir diyorlar. Bazıları tahammül cihetinden caizdir. Yani onunla nikah olur ama iş mahkemeye intikal ederse hakim duruma göre bu şahitliği kabul etmeyebilir. Tamam. Efendim aynı şekilde mesela bir adam çocuğu var, bir kadının da çocuğu var. Tamam. Bunlar evlenseler, şahit olarak da kendi çocuklarını ortaya koysalar. İki tane şahit. Bu geçerli midir? Evet geçerlidir. Ama ne cihetinden geçerlidir? Tahammül cihetinden. Ne demek? Bu nikah münakit olur, meydana gelir. İki tane şahit var. Ama velakin iş mahkemeye intikal ettiği vakitte ise o zaman durum biraz farklı. Niye? O çocukların kendi babaları ya da annelerinin lehinde olan şahitliği kabul edilmez. Ama aleyhinde olursa şahitliği kabul edilir. Dediğimi anladınız mı? Heh, buyur.
Tam tersi bir şekilde eğer kişi sağır olsa komple doğuştan bunun şahitliği sayılır.
Şimdi eğer komple doğuştan sağır ve hiçbir efendim olayı müşahede etme yetkisi yoksa, anlamıyor, dediklerini anlamıyorsa onun şahitliği olmaz. Tamam mı? Anlamıyor yani. Olaya vakıf değil.
Beden dili belki anlatılabilir diye.
Hocam bir de şu var mesela Şafilerde dediniz ya kızın rüştü olması lazım.
Kızın değil, efendim erkekler yok yok.
Hem dinen hem de
Nikah kıyacak olan babanın ve efendim oradaki şahitlerin rüşte ermesi lazım. Rüşt Hanefilerde efendim maldaki selahiyet, Şafilerde ise hem malda hem de dindeki selahiyettir.
babası için geçerli, velisi için geçerli yani.
Hem velisi hem de şahitler için geçerli. Tamam?
Kız için geçerli değil yani.
Kız için değil. Tamam? Evet. Ve izâ tezevvece müslimun, mesela Müslüman olan bir kimse evlenirse, kimle tezevvüç ederse zimmiyeten, zimmi olan yani ehli kitaptan olan yani Yahudi ya da Hristiyan bir kadınla evlenirse. Mesela bunu soruyorlar. Hocam ben Rusya'ya gittim, Almanya'ya gittim, oraya gittim, buraya gittim. Falanca bir kadın var, onunla evlenebilir miyim? Evlenmesi arkadaşlar doğru değil. Bunu bilin. Ama evlenirse nikahı sahih midir? Evet. Müslüman erkek Yahudi ya da Hristiyan bir kızla evlenebilir mi? Evlenebilir. Evlenebilir derken nikahları yaparlarsa nikahları sahihtir ama nikahlanmaları doğru değildir. Tamam. Peki neden? Çünkü Allah muhafaza doğduğunda çocuk olursa o çocuğu Hristiyan yapma ihtimali var o kadının. Anladınız mı? Ama hasbelkader böyle bir nikah olsa geçerli midir? Evet geçerlidir. Yani yaptıkları o beraberliği zinaya hamledilmez. Burası anlaşıldı. Şimdi اِذَا تَزَوَّجَ müslümün. Müslüman bir erkek var. Tamam. Efendim zimmiyete mesela Ömer Efendi. Şimdi efendim baktı Bu bekarlık böyle devam etmeyecek. Zimmi bir kadın, Yahudi ya da Hristiyan, değil mi? Aldı mesela, evlendi efendim. Bir şehadeti zimmiyeteyni. İki tane de zimmi şahit buldu. Anlaşıldı mı? İki tane de zimmi, yani Yahudi ya da Hristiyan şahitle nikah akdi yapsa caiz, bu da caizdir. Normalde şahitlerin ne olması gerekirdi? Müslüman olması gerekir. Ama kadın eğer şeyse, efendim zimmi ise, gayrimüslimse o zaman orada şahitler ne olabilir? Zimmi olabilir. Peki zimmi olur da ne olur? Anlaşıldı mı? Ha, zimmi olursa oradaki şahitlerin şahitliği ne kabilindendir? Tahammül cihetindendir. Ne demek? Yani nikah akdini oluştururlar ama iş mahkemeye intikal ettiği vakitte o şahitler Müslümanın aleyhine şahitliği kabul edilmez demek. O yüzden tahammül cihetinden şahittirler ama eda cihetinden şahitliği kabul değildir. Dedim, anladın mı? Tahammül eda farkı. Ay. Evet. Yani ne demek istiyor? Ve la yadharu inde cuhudihi. Erkek bunu inkar ettiği vakitte ve la yadharu. Bunun şahitliği zahir olmaz. Yani onların şahitliği mahkemede geçerli görülmez. Evet. Şimdi burası bitti. Geçiyoruz muharramatlara. Ne demek muharramat? Şimdi bu konu uzun bir konu. Sayfalarca geçen ama ben bir şema anlatacağım size. Kısaca bugün toparlayacağız. Okuyabilirsek birkaç satır ibare okuyacağız. Bu çok önemli. En çok sorulan, en çok karşımıza çıkan, efendim kim kimle evlenebilir, kim kimle evlenemez konusu. Tamam? Bu önemli. Muharramat bahsi. Şimdi normalde muharramatı üç kısma, ilk başta ikiye ayırıyorlar. Biri müebbet olanlar, iki muvakkat olanlar. Tamam? Muvakkat demek bir vakte dayalı olaraktan evlenmesi haram olanlar. Muvakkat mahremiyet. Mesela siz efendim baldızınızla evlenebilir misiniz?
Hayır.
Hayır, evlenemezsiniz. Niye? Ve entecme'u beynel uhteyni. İki kız kardeşini bir anda nikahta tutamazsın. Tamam? Dolayısıyla o kız kardeşini ama muvakkatendir. Ne demek? Eğer senin hanımın ölürse ya da ondan boşanırsan, iddeti biterse onun kız kardeşini alabilir misin? Alabilirsin. Tamam mıyız buraya kadar? Bir.
İddeti bitme mecburiyeti var.
Tabii. Bir de ne var? Mesela muvakkat olan mahremlerden biri nedir Mehmet abi? Efendim, başkasının hanımı.
Teyze.
Başkasının hanımıyla evlenebilir misin? Evlenemezsin. O boşarsa, iddeti de biterse ancak ne yapabilirsin? Alabilir. Bu nedir? Muvakkat. Yani bir vakitle tayin edilmiş olan mahremdir. Bir de ne vardır? Müebbet olan mahremiyet vardır. Buraya kadar anlaştık. Peki müebbet mahremiyet de kendi arasında üçe ayrılır. Bir, Başlıyoruz. Karabet, akrabalık. Akrabalıktan ne anlayacağız? Bir, iki, sıhriyet, tamam mı? Yani dünürlük. Bir kadınla evlendin, dünür oldunuz artık birbirinize. Tamam mı? Babalarınız mesela, anneleriniz dünür oldular. Hah. Sıhriyet. Üç, bir de ne vardı? Rava. Bunlar ebedi mahremiyeti gerektirir. Demek ki tekrar ediyoruz. Bir, muvakkat mahremiyet. İki, müebbet. Muvakkat dediğimiz belirli bir vakitle. Yoldaki kadın, evli kadın, onu elleyemezsin. Efendim işte baldızın, onu da elleyemezsin. Onlar boşanırsa yahut da efendim senin hanımın öldüğü vesaire, o zaman alabilirsin. Tamam. Müebbet ise ebedi mahremiyet. Kimdir onlar? Bir, karabet cihetinden, yani akrabalık, onu anlatacağız. İki, sıhriyet, yani birisiyle evlendin, dünür oldu artık anneleriniz, babalarınız. Bir de üç, rava, ne demek? Süt emdin, süt kardeşin. Tamam. Nasıl olur süt kardeşliği, onları da söyleyeceğiz. Şimdi birincisi ne? Karabet cihetinden. Buralar önemli. Mesela <clears throat> usul ve furusu. Ne demek usul ve furusu? Bir kimse efendim kendi kız kardeşiyle evlenebilir mi? Evlenemez. O efendim. Peki kendi kız kardeşiyle evlenemedi. Anneannesiyle evlenebilir mi? Evlenemez. O onun nesidir? Usulüdür. Değil mi? Ha, usul ve furusuyla bu anlamda evlenemez. Peki bir de şu, ne vardır usul ve furudan? Birinci usulün furuları. Birinci usul nedir? Senin anneni düşün. Tamam mı? Tamam. Senin anneni düşün. Senin annen, efendime söyleyeyim, annenin furusu, annenin efendim çocuğu nedir? Senin kardeşindir. Kardeşinle evlenemezsin.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Bir de ne vardır? Yeğenin vardır. Yeğeninle evlenebilir misin? Mesela diyelim ki senin kardeşin var, erkek kardeşin. Erkek kardeşin çocuğu oldu. Ya da kız kardeşin var, kız kardeşin çocuğu oldu. Onunla evlenebilir misin?
Evet.
Evlenemezsin. Biz burada ne diyoruz biz burada? Efendim biz buna ne diyoruz? Birinci usulün, senin bir usulün. Usulün kim? Annen, tamam ya da baban. Onun furusu. Furusu dediğimiz kim?
Kardeş oluyor.
Senin kardeşin olmuş oluyor. Onun çocuğu senin kardeşin. Tamam. Bir daha bir furusu var. Onun torunu senin neyin olur? Yeğenin olur. Anladınız mı? Ha, bir kimse usul ve furusuyla evlenemez. Bir de birinci usulün furularıyla evlenemez. Feri dallarıyla evlenemez. Buraya kadar anlaştık mı? Bir de ne vardır? Üçüncü olarak birinci usulden sonraki usullerin ilk furusu. Misallendirelim. Mesela Ömer, senin usulün kim?
Annem baban. Tamam mı? Birinci usulü geç o sırayı. Senin birinci usulün üstünde kim var? Anneannen, babaannen ya da deden. Tamam mı? Deden. Bu dedenin ilk furusu yani dedenin çocuğu senin neyin olur? Kız
Amcası olur.
Teyzesi olur.
ise teyzesi olur, erkekse
Değil.
Dayısı olur.
Eniştesi.
hayır, amcası olur. Amcası olur değil mi? Dolayısıyla teyze ve amca, anladınız mı?
Hala,
Ya da hala. Anlaşıldı? Teyze, amca, hala. Bunlar dayı da olur.
dayı,
Bakın. Ne yaptık? Tekrar anlatıyorum. Sen bir usulün var, aslın var. Kim o? Anne, baba. Geç o sırayı. Onu az önce anlattık. Onun bir üstü. Tamam. Bir üstünde kim var?
Dedem.
Deden ya da anneannen ya da babaannen. Tamam. Şimdi dedenin furusu dediğimiz kim? Dedenin çocuğu. Dedenin çocuğu senin babanın nesi olur? Kardeşi olur. Erkekse amcan olur. Kızsa halan olur.
halan olur.
Anladınız mı? Annenin olursa o zaman ne olur?
Teyze ve dayı olur.
Teyze ya da dayı olur. Anladınız mı? Dolayısıyla sen bunlarla evlenebilir misin?
Evlenemez.
Evlenemezsin. Anlaştık mı buraya kadar? Ama ne dedik? Birinci usulden sonraki usullerin ilk furusu dedik. İkinci furusu olursa teyzenin kızıyla evlenebilir misin?
Evlenemez.
Evlenebilirsin. Amcanın kızıyla evlenebilir misin? Evlenebilirsin. Dedim, anladınız mı? Bunlar nedir? Müebbet olan mahremlerdir. Bir. İkincisi bir de ne vardır? Efendim, sıhriyetten kaynaklanan mahremiyet var. Ne demek sıhriyet? Dünürlülük ya da dünüşlülük diyorlar buna. Ne demek mesela? Bir erkek bir kadınla evlendiği vakitte, bir erkek bir kadınla evlendiği vakitte ne olur? Mücerret nikah ile kadına, burası kadın, burası erkek. Mücerret nikah ile kadına o erkeğin hem usulü hem de furusu haram olur. Hem de ebediyen. Soru. Hocam ben bir kadınla nikahlandım. Sonra hiç beraberliğimiz olmadı, ayrıldım. Soru. Bu kadın benim oğlumla evlenebilir mi?
Evlenemez.
Cevap. Mücerret nikahla, sadece nikah kıymakla bu kadına evlendiği erkeğin hem usulü yani babası, dedesi hem de furusu yani oğlu, torunu haram olur. Ne demek haram olur? Onlarla evlenemez. Anlaştık mı? Ancak tersten düşünün. Bu erkek mücerret nikah ile bir kadınla nikahlandı. Tamam. Sonra hiçbir şey olmadı, ayrıldı. Anlaştık. Mücerret nikahla bu kadının usulü haram olur.
Duhul ile yani beraber olmakla, ilişkiye girmekle de furusu yani çocukları haram olur. Soru. Hocam ben bir kadınla evlendim. Fakat beraber olamadık. Halvet de olmadı, ayrıldık. Sonra kadın öldü. Kızı var hocam. Bununla evlenebilir miyim? Anlaşıldı mı? Kızı var o kadının. Nikahlandığım kadının nesi var? Kızı var. Ama hiç beraberlik olmadan ayrıldık. Efendim o kızla evlenebilir miyim? El cevap ne dedik? Onun mücerret nikahla kadının usulü haram olur. Yani kayınvalide. Furusu yani kızı haram olmaz. Ancak ne zaman haram olur? O kadınla beraber olursan. Tamam mı? Dahaltum bihinne. Ve rabaibikumüllâti fî hucûrikum min nisâikumüllâti dahaltum bihinne. Siz onlara duhul ederseniz o zaman size üvey kızlarınız haram olur. Anlaşıldı mı? Ayet-i kerime. Tekrar değil mi? Bir kadın var, erkekle evlendi. Evlendiği zaman da mücerret nikah ile kadının usulü, kayınvalidesi haram olur. Ne demek? Adam evlendi, ayrıldı. Hocam, benim nikahlandığım kadın öldü. Ama kayınvalidem de genç. Ortada kaldı. Evlenebilir miyim? Evlenemezsin. Neden? Çünkü mücerret nikahla bu kadının usulü bu adama haram oldu. Anlaşıldı mı? Ancak hocam kızı var, evlenebilir miyim? Herhangi bir şey olmadıysa aralarında kızıyla evlenebilir mi? Evlenebilir. Anlaştık buraya kadar. Evet. İşte biz buna ne diyoruz? Dünürlülük, sıhriyet. Ne demek? Yani düğün, nikahlanmaktan kaynaklanan akrabalık. Sıhriyet dediğimiz bu. Bir de ne var? Estağfurullah. Raza, süt kardeşliği. Razada genel kural şudur. Emenin kendisi, emzirenin küllüsü haramdır. Ne demek bu? Şimdi bir çocuk var. Tamam. Mesela Ömer. Tamam. Ömer birisinden emmiş küçükken. Anlaşıldı mı? Birisinden emmiş. Emenin kendisi.
Ömer'in kendisi.
Emenin yani burada Ömer'in kendisi emziren kadının küllüsü haramdır. Ne demek?
Çocuklar da
Emziren kadının kızı varsa, emziren kadının torunu varsa, tamam mı? Bunlarla ne yapamaz Ömer?
evlen.
Evlenemez. Anlaşıldı? Soru. Ömer'in bir erkek kardeşi var.
Emdiği kadının da bir tane kızı var. Erkek kardeşi bu kızla evlenebilir mi?
Evlenebilir.
Evlenebilir. Neden? Emenin kendisi kendinde kalıyor. Kardeşlerine sirayet etmez. Ama emzirdiği, yani emdiği kadın, tamam mı? Onun tamamına geçer o. Dediğim anlaşıldı mı? Genel kaide budur. Emenin kendisi, emzirenin küllüsü haramdır. Tamam. O yüzden dolayı Ömer ne yapamaz? Efendim o kız ile, yani emdiği kadının kızıyla evlenemez. Anlaşıldı mı? Ömer'in diyelim kız kardeşi var. Emdiği kadının da nesi var? Erkek kardeşi var. Erkek kardeşi bu kız kardeşiyle evlenebilir mi?
Evlenir.
Evlenebilir. Niye? Çünkü sadece bunda kalır. Efendim erkek kardeşine ya da kız kardeşine bir şey taalluk etmez. Anlaşıldı mı burası?
Göre emdiği kadının kız kardeşini alabilir.
Nasıl?
Emdiği kadının kız kardeşini alabilir mi süt emdiği?
Alamaz.
Emdiği kadının kız kardeşi bunun nesi olur?
Teyzesi olur.
Teyzesi olur. Anlaşıldı mı? Şimdi onlardan bir anlatacağız zaten. Evet, nikah bahsi bu şekilde burada bir şema çizmiş olalım. Tamam. Bu şemayı da biz ibareden size inşallah bir dahaki sefer bir daha tekrarlamış olacağız. O zaman daha iyi toparlarız inşallah. Peki, velhamdülillahi Rabbil alemin.